Merhaba arkadaşlar. yirminci yüzyıl Osmanlı Tarihi videomuzun ikinci bölümüne hoş geldiniz. Geçen derste ikinci Meşrutiyet ve Trablusgarp Savaşı'nı bitirmiştik. Bu ünitenin son başlığı Balkan Savaşları. Biliyorsunuz iki tane Balkan Savaşı var. Birinci Balkan Savaşı ve İkinci Balkan Savaşı olmak üzere. Birinci Balkan Savaşı'na bir bakalım öncelikli olarak. Bir de Balkan Savaşları bin dokuz yüz on iki bin dokuz yüz on üç yılları arasında. Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan, Karadağ. Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan, Karadağ arasında gerçekleşiyor. Bu dört devlet de Osmanlı'dan ayrıldığını unutmayınız. Bu dört devlet de Osmanlı'dan ayrılan devletler. Bulgaristan, Yunanistan, Sırbistan ve Karadağ. Bu savaşın nedenleri nedir? Büyük devletlerin kışkırtmaları. Büyük devletlerin kışkırtmaları derken özellikle hangi devletlerden bahsediyorum? İngiltere ve Rusya. Hatırlarsanız Reval görüşmelerinde zaten birlikte hareket etme kararı almışlardı Osmanlı'yı yıkma adına. Rusya'nın Panslavizm politikası. Panslavizm nedir? Dünyadaki tüm Slavları birleştirmek. Dünyadaki tüm Slavları birleştirme politikasına Panslavizm adı verilir. Buradaki Yunanistan dışında ırk olarak diğerleri Ruslarla aynı ırktan geliyorlar. Yani bu bizdeki Turancılığa benziyor. Dünyadaki tüm Türkleri birleştirmek. Ruslar da köken olarak Slav. Bu geri kalan üçlü de Slav. Burada milliyetçiliğin etkili olduğunu söylemek lazım. O zaman ben sorularda Panslavizmi görünce yorum bazında milliyetçilik demeliyim arkadaşım. Bir başka deyişle, bir başka deyişle bu savaşın başlamasının nedenlerinden biri de neymiş? Milliyetçilik. Balkan devletlerinin toprak kazanma isteği. Bu dört devlet de yeni devlet, yeni kurulmuş devletler. Büyük devlet olmak istiyorlar. Büyük devlet olmanın şartı nedir? Sınırlarını genişleteceksin. Bunlar da Osmanlı'dan toprak alma moduna girmişler arkadaşlar. Osmanlı Devleti bu savaşı kaybediyor. Başarısız Birinci Balkan Savaşı'nda. Tam bir bozguna uğruyorlar. Hatta Bulgar ordusu İstanbul önlerine kadar geliyor. Bu kadar bir mağlubiyet söz konusu. Bunun nedenleri ordunun siyasete karışması. Hatırlarsanız ikinci Meşrutiyet'le birlikte çok partili hayata geçirmişti. Bu bağlamda şunu söyleyebiliriz. İttihat ve Terakki'nin çok ön planda olduğu bir dönemden bahsediyoruz ve İttihat ve Terakki'nin büyük bir bölümü asker. Ama tüm askerler İttihat ve Terakki yanlısı değil. Mesela orduda Halaskaranı Zabıtan, Halaskaranı Zabıtan diye bir grup oluşmuş. İttihat ve Terakki'nin karşısında bir grup ve bu parti komutanları, farklı parti komutanları birbirlerinin emirlerini yerine getirmiyorlar. Emir, komuta ve disiplin diye bir şey kalmamış. Malzeme eksikliği ki Osmanlı artık son dönemine girdiğimize göre ciddi bir askeri malzeme eksikliğinin olmasını anlayabiliriz. Ordunun bir kısmının terhis edilmiş olması Bunu maddi nedenlere dayandırıyorlar. Yaklaşık, yaklaşık altmış bin asker maddi nedenlerle, işte bakımları nedeniyle eve gönderiliyor. Bu arada ordu ile ilgili şunu da söyleyeyim. Orduda bir de siyaset dışında mektepli alaylı. Alay ne demek? Kökenden geliyor. Yani hiç eğitim almamış ama askerliğin içinden gelmiş. Mektepli işin eğitimini almış. Askeri okullardan geliyor. Bunlar da birbirlerine karşı soğuklar. Anlıyoruz ki Osmanlı ordusunda bir orduda olmaması gereken her şey var. Olumsuz anlamda. İngiltere devreye giriyor. Bunun en önemli nedeni Bulgarların İstanbul önlerine kadar gelmiş olması. Londra Konferansı toplanıyor. Konferansa göre Edirne Kırklareli dahil, Edirne Kırklareli dahil Osmanlı tüm batı topraklarını kaybediyor. Batı sınırımız Midye Enes hattı. Batı sınırımız Midye Enes hattı oluyor arkadaşlar. Ege Adaları ile ilgili kararı Avrupalı devletler verecekler. Savaş başlar başlamaz, savaş başlar başlamaz hemen Yunanistan beklendiği gibi Ege Adaları'nın on iki ada ve Rodos dışındaki her yerini ele geçiriyor arkadaşlar. Bunlarla ilgili son sözü Avrupalı devletler vereceklermiş ki bin dokuz yüz on dördün başında Avrupalı devletler bu konuda kararı veriyorlar. Şöyle bir taksim oluyor. on iki ada ve Rodos, bak bin dokuz yüz on dördün başında dikkatini çekiyorum. on iki ada ve Rodos İtalya'ya gidiyor. Gökçeada, Bozcaada Osmanlı'da kalıyor. Geri kalan tüm adalar, geri kalan tüm adalar Yunanistan'a gidiyor. Arnavutluk, Arnavutluk'la ilgili kararı Avrupalı devletler vereceklermiş. Çünkü Arnavutluk savaş sırasında bağımsızlığını ilan ediyor. Birinci Balkan Savaşı sırasında bağımsızlığını ilan eden millet hangisidir? Üniversite sınavında geldi bu soru. Birinci Balkan Savaşı sırasında bağımsızlığını ilan eden millet hangisidir? Arnavutluk Osmanlı'dan ayrılan son Balkan milleti. Osmanlı'dan ayrılan son Balkan milletidir. İttihat ve Terakki savaş sırasında özellikle, özellikle Edirne'nin düşmesi üzerine e, darbe yapıyor. Darbe yapıyor ki bu darbeye Babali darbesi ya da Babali baskını deniyor. Ve yönetimi zorla ele geçiriyor. Yönetimi zorla ele geçiriyor. İttihat ve Terakki'nin şimdiye kadar olumlu işler yaptığından bahsetmiştik. Mesela neydi? İkinci Meşrutiyeti ilan ettirmesi demokratiktir. otuz bir Mart vakasını bastırması demokratiktir. Bu antidemokratiktir. Yani seçimle değil darbeyle iktidara gelmiştir. Bu padişaha karşı ya da rejime karşı yapılmış bir hareket olarak alamayız. Bu tamamen hükümete karşı yapılmış bir girişimdir. Hükümet darbesidir diyebiliriz. Hamidiye kahramanı Rauf Paşa. Bak Rauf Paşa'yı bil. Rauf Paşa, Rauf Orbay diyebileceğimiz, ileride milli mücadelede çok bahsedeceğimiz bir isim. Lakin Rauf Orbay özellikle ne diye bilinir? Hamidiye kahramanı olarak bilinir. Bunu da unutma. Ee, savaş başlar başlamaz Yunanistan'ın Ege Adaları'nı ele geçirdiğini söylemiştim. Çanakkale Boğazı'na da abluka kuruyor. O ablukayı yaran, Ve bir bakıma Ege Adaları'ndaki Yunan gemilerine ciddi darbeler vurmaya çalışan geminin adı Hamidiye Kahramanı, komutanı da Rauf Paşa'dır. Rauf, Hamidiye Kahramanı Rauf Paşa diye bir kafamıza yazalım. Birinci Balkan Savaşı sırasında Mustafa Kemal nerede? Bolayır'da. Bolayır nerede? Çanakkale'de. Yani Mustafa Kemal Birinci Balkan Savaşı'na doğrudan katılmıyor. Birinci Balkan Savaşı'nda Mustafa Kemal görev almıyor arkadaşlar. Sen özellikle burada ne bileceksin? Panslavizm tüm silahları birleştirmek, milliyetçilik Rusya'nın politikası. Osmanlı'nın Birinci Balkan Savaşı'nı kaybetmesinin en önemli nedeni ordunun siyasete karışması. Birinci Balkan Savaşı sırasındaki batı sınırımız, Birinci Balkan Savaşı'nın sonundaki batı sınırımız Midyenes. Birinci Balkan Savaşı sırasında Osmanlılar ayrılan Balkan milleti, Arnavutluk. İttihat ve Terakki'nin yaptığı hükümet darbesi, Babıali baskını, Hamidiye kahramanı Rauf Paşa, Mustafa Kemal, <coughs> Mustafa Kemal Birinci Balkan Savaşı sırasında Bolayır Kuvvet Komutanıymış arkadaşlar. Bir de Balkan Savaşı'nın ikincisine bir bakalım. İkinci Balkan Savaşı'na. Birinci Balkan Savaşı'nda dediğim gibi son notlar buranın soru yerleri. Arnavutluk, Babıali baskını, Hamidiye kahramanı olan Rauf Paşa ve de Mustafa Kemal'in dönemi itibariyle Birinci Balkan Savaşı'nda yer almadığını bil. İkinci Balkan Savaşı bin dokuz yüz on üç. Taraflar bu sefer farklı. Bulgaristan karşısında Sırbistan, Yunanistan, efendim Karadağ, Birinci Balkan Savaşı'nda da vardı hatırlarsanız. Romanya. Bulgaristan karşılarında Sırbistan, Yunanistan, Karadağ ve Romanya yer alıyor arkadaşlar. Birinci Balkan Savaşı'na göre baktığınızda tabloda ciddi bir değişiklik olduğunu görüyorsunuz. Nedir? Birinci Balkan Savaşı'nda Bulgaristan yoktu burada, Osmanlı vardı. Bulgaristan bu taraftaydı. Birinci Balkan Savaşı'na katılmayıp İkinci Balkan Savaşı'na katılan Romanya vardı. Şu üçlü zaten vardı. Hatta burada şu bilgiyi de vereyim. Birinci Balkan Savaşı'nda ilk Osmanlı'ya saldıran devlet de Karadağ'dı. Yeni Pazar diye bir saldırı o. Onun saldırısıyla başlamıştı. Yani Karadağ evet çok büyük bir devlet değil ama Birinci Balkan Savaşı'nı başlatan devlet olarak da alabiliriz. İkinci Balkan Savaşı'nda da var. O zaman şöyle bileceğiz. Birinci ve İkinci Balkan Savaşı'nda kime karşı birleştiler? Bulgaristan. Birinciye katılmayıp ikinciye katılan devlet hangisi? Romanya. İkinci Balkan Savaşı'nın nedeni ne? Nedeni toprak paylaşımı sorunu. Toprak paylaşımı sorunu. Kimin çok toprak alması? Kimin çok toprak alması? Evet, Bulgaristan'ın birinci Balkan Savaşı'nda çok toprak alması. Ne demiştim? İstanbul'a kadar, İstanbul önlerine kadar gelmişlerdi. Olay şu. Bulgaristan'a diyorlar ki bu adil paylaşım olmalı. Sen çok toprak aldın. Bulgaristan'da aksine diyor ki hayır, ben başarıma göre az bile aldım diyor. Bu da bu da ikinci Balkan Savaşı'na neden oluyor. <coughs> Bulgaristan kaybediyor. Bulgaristan kaybeder. Yani birincide Osmanlı'nın başına gelen ikinci Balkan Savaşı'nda da Bulgaristan'ın başına gelir ve Bükreş Antlaşması imzalanır. Bükreş Antlaşması imzalanır. Şu ana kadar anlıyorum ki biz ikinci Balkan Savaşı'nda doğrudan yer almıyoruz. Bakın yer almıyoruz demiyorum. Doğrudan yer almıyoruz. Osmanlı ne yapıyor bu sırada? Diğer beşinin mücadelesinden yararlanıyor. Edirne ve Kırklareli'yi geri alıyor. Edirne ve Kırklareli'yi geri alıyor. Bunlar Bulgaristan'da olan topraklar. Bulgaristan'da olan toprakları diğer devletlerin Bulgaristan'a saldırmasından yararlanan Osmanlı geri alıyor. Edirne Fatihi olarak Enver Bey'i görüyoruz. O ordunun başına giden ki çok da bir askeri mücadeleden bahsedemeyiz burada. Enver Bey ordunun komutanı olduğu için Edirne Fatihi olarak geçiyor. Mustafa Kemal de orduda yer alır. Mustafa Kemal de bu orduda yer alır. Demek ki ben buradan şunu çıkartmalıyım. Mustafa Kemal birinci Balkan Savaşı'nda yok ama ikinci Balkan Savaşı'nda var arkadaşlar. E, bu ordunun içinde Mustafa Kemal de yer almış. Kime karşı birleştiler? Bulgaristan. Birinciye katılıp ikinciye katılan devlet Romanya. Savaşın nedeni toprak paylaşımı sorunu. Bükreş Antlaşması imzalanıyor. Burada biz yokuz. Osmanlı Edirne ve Kırklareli'ye geliliyor. Edirne Fatihi Enver Bey, Mustafa Kemal de o orduda yer almış. Arkadaşlarım bu savaşın sonunda Osmanlı'nın imzaladığı antlaşmalar üç tane. İstanbul Antlaşması, Atina Antlaşması ve tekrar bir İstanbul Antlaşması'nı görüyorum arkadaşlar. Burada hemen onu da belirtelim. üç tane antlaşma var. İstanbul Antlaşması, Atina Antlaşması ve yine İstanbul Antlaşması. İlk İstanbul Antlaşması'nın tarafları Osmanlı ve Bulgaristan. Atina Antlaşması Osmanlı ve Yunanistan. İstanbul Antlaşması Osmanlı ve Sırbistan. Bu İstanbul Antlaşması, yani Sırplarla yaptığımız İstanbul Antlaşması çok bilinen bir antlaşma da değildir. Şimdi açılı tarafı biraz teferruat. Onu sadece isim bazında bilmenizi istiyorum. Şunların da altını çizelim, vurgular biraz ön plana çıksın. Bu Sırplarla yapılan İstanbul Antlaşması ile ilgili şunu söyleyeceğim. Orada kalan, yani Sırbistan'da kalan Türklerle ilgili hakları esas alınan bir antlaşma. Çünkü bizim artık İkinci Balkan Savaşı'ndan sonra Sırplarla herhangi bir sınırımız kalmıyor arkadaşlar. Asıl önemli olan şu ikisi. Yani İstanbul, Bulgar, Atina antlaşmaları olacak. Ee, İstanbul Antlaşması'na göre Bulgarlarla yaptığımız İstanbul Antlaşması'na göre Edirne, Kırklareli ve Dimotoka Osmanlı'ya aittir. Yani daha burada geri aldıkları yerlerin Osmanlı'ya ait olduğunu Bulgarlar kabul etmiş. Atina Antlaşması'na bakalım, özel madde konusunda ne var? Yanya, Selanik ve Girit bu üç bölgede Yunanistan'a aittir denilmiş. Tekrar ediyorum. Edirne, Kırklareli, Dimotoka Osmanlı'ya aittir. Yanya, Selanik, Girit Yunanistan'a aittir. Dimotoka bugün bizde değil. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı tekrar Bulgarlara geri verir. Girit hatırlarsanız bu Halepa Fermanı vardı. Dömeke Savaşı vardı. Daha önce zaten biz burayı fiili olarak kaybetmiştik. Burada olay sadece resmiyete dönüşür. Her iki antlaşmanın ortak maddelerine bir bakalım. Sınır ne oldu? Sınır Meriç Nehri'dir. Birinci Balkan Savaşı'nda neydi? Hemen onu bir hatırlayınız. Birinci Balkan Savaşı'nda batı sınırı neydi? Midye Enes hattıydı. İkinci Balkan Savaşı'nda bu sefer Meriç Nehri olur. Burada asıl önem verdiğim ÖSYM'nin enteresan şimdiye kadar da sormadığı bir yer. Şimdiki bahsedeceğim yer. Batı Trakya Türklerinin hakları hakları garanti altına alınır. Garanti altına alınır. Hemen şuraya Batı Trakya'nın altını çizeyim. Batı Trakya Türklerinin altını çizelim hatta. Bu Batı Trakya neresi? Genelde ÖSYM sorularda Selanik, Gümülcine diye verir. Selanik, Gümülcine şeklinde verir arkadaşlar. İşte Selanik, Gümülcine, Dede Ağaç, Kavala bölgesine biz Batı Trakya diyoruz. Bir kere Balkan Savaşları'nın kaybedilmesi üzerine şöyle bir durum oluşur. Orada Türklerin bir kısmı Anadolu'ya, bugünkü coğrafyamıza göç ederler. Hatta halk arasında Bulgar göçmeni, Yunan göçmeni diye kavramlar vardır. Çevremizde de böyle insanlar vardır ki sizin çevrenizde de vardır. Bu Balkan Savaşı'nda ciddi kitlesel bir yatay hareket, yatay, yatay hareket neydi? Göç gerçekleşir. Bir kısmı da orada kalır. Nerede kalırlar? Batı Trakya'da. Yani bu Selanik, Kavala, Dedeağaç civarında, Gümülcine civarında kalırlar. Bir kere buradaki Türkler ne durumuna düşmüş olurlar? Bunlar azınlık durumuna düşmüş olurlar. Ve Osmanlı burada kalan Türklerin haklarıyla ilgili maddeler koydurur. Nedir efendim? Kendi müftülerini kendileri seçebileceklerdir. İbadetlerine karışılmayacaklardır. Camiler açık olacaktır. Türkçe eğitim alabilecekler, Türkçe konuşabileceklerdir. Yani, yani burada ben hangi haklarından bahsediyormuşum o zaman? Kültürel haklar. Burada kültürel haklar. Yani din ve dille ilgili haklardan bahsediyorum. Kültürel haklar, dil ve din. Hangi Türklerden bahsediyorum? Selanik Gümülcine bölgesindeki, yani Batı Trakya Türklerinin haklarından bahsediyorum arkadaşlar. Ee, önemli bir, bak işareti de bıraktım. Önemli, mutlaka bilmeni istiyorum. Ee, bir notum var. Buna işaret bıraktım. Bu bizde iki defa geldi. Üniversite sınavında da bir defa geldi. İki K P S S bir üniversite. iki bin on sekizde üniversite sınavında geldi bu soru. Efendim Batı Trakya, Makedonya, hemen düzeltelim. Makedonya, Ege Adaları, Arnavutluk ve Arnavutluk Balkan Savaşları'nda kaybedilir. Balkan Savaşları'nda kaybedilir. Burayı soruyor. bir iki üç yapıyor bunu. Ee, hangileri kaybedilmiştir diye soruyor. iki bin on sekizde gelen üniversite sınavında da aşağıdakilerden hangisi kaybedilmemiştir diye sormuştu Ö S Y M ve cevabı Bosna Hersek olarak vermişti. Nereler kaybedilmiş? Batı Trakya, Selanik Gümülcine, Makedonya, Ege Adaları, Arnavutluk savaş sırasında kaybedilmiş. Balkan Savaşları bittikten sonra kaybettiğimiz coğrafyalar olmuş arkadaşlar. İkinci Balkan Savaşı'nı bir de alalım. Kime karşı birleşildi? Bulgaristan. Birinciye katılmayıp ikinciye katılan devlet Romanya. Ee, hatırlarsanız Birinci Balkan Savaşı'nda bize ilk saldıran devlet hangisi demiştim?
Karadağ. İkinci Balkan Savaşı'nın nedeni toprak paylaşımı sorunu. Toprak paylaşımı sorunu. Bulgaristan kaybediyor. Hangi antlaşmayı imzalıyorlar? Bükreş. Sen Bükreş'le ilgili ne bileceksin bu bin dokuz yüz on üç Bükreş'le? Burada biz yokuz. Bizimle bir alakası yok. Kendi aralarında yaptılar. Osmanlı ne yapıyor? Fırsattan istifade Edirne ve Kırklareli'yi geri alıyor. Edirne ve Kırklareli'yi geri alan komutanımız Enver Bey kendisine bu yüzden Edirne Fatihi deniyor. Mustafa Kemal de bu orduda yer alıyor. O zaman sen ne bileceksin? Mustafa Kemal birinci Balkan Savaşı'nda yok ama ikinci Balkan Savaşı'nda var. Balkan Savaşları sonunda Osmanlı imzaladığı üç antlaşma. İstanbul, Atina, İstanbul. Birinci İstanbul Antlaşması'nı Bulgarlarla imzalıyor. Atina Antlaşması'nı Yunanlarla, İstanbul Antlaşması'nı Sırplarla imzalıyor. Sırplarla yapılan İstanbul Antlaşması'nın konusu ne? Sırbistan'da kalan Türklerin kültürel hakları, aynı şurada olduğu gibi. İstanbul Antlaşması ile Bulgarlarla yapılan Edirne Kırklareli Dimetoka Osmanlı'ya aittir deniyor. Atina Antlaşması, Yunanlarla yapılan Atina Antlaşması'nda da Yanya, Selanik, Girit Yunanistan'a aittir deniyor. Burada hemen sormak istiyorum. Bunu birkaç defa artık iki videodur tekrar ettim. Bu e, Girit için yayınlanan fermanın adı neydi? Girit için yayınlanan fermanın adı neydi? Birkaç saniyeniz var. Halepa. Girit için Yunanlarla yaptığımız savaşın adı neydi? Savaşın adı da Dömeke Savaşı idi. Sınır Meriç Nehri oluyor. Birincide neydi? Midyenes. Batı Trakya Türklerin hakları garanti altına alınıyor. Selanik, Gümülcine, Kavala, Dede Ağaç. Bunlar ne durumuna düştüler çünkü? Azınlık. Hangi haklar bunlar? Dil ve dinle ilgili haklar. Kültürel haklar yani. Balkan Savaşları sonunda kaybettiğimiz topraklar. Batı Trakya, Makedonya, Ege Adaları, Arnavutluk. Böylece Balkan Savaşları'nı bitirmiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Benimle kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.